Evet sevgili arkadaşlar, sevgili Romalılar, İstanbullular, Hamburglular. Mustafa ben. Bu videoyu ikinci mi üçüncü kez mi ne yapışım? İlkinde sesi kaydetmişim, kaydetmemişim. İkinci de sesi kaydettim ama çok düşük volümle kaydetmişim. Sebebi de belki şu anda biraz daha yüksek sesle konuşmam gerekiyor. Sebebi de bu evde şu anda biraz sessiz olmam gerekiyor. Çünkü ev yankı yapıyor. Sebebi de ulan kaç kere sebebi <laughs> diyeceğim ya. Ev boş, eşya yok. Çünkü bu eve yeni taşındım. Boş evde de yankı yapıyor. Yankı yapınca da diğer kiracıların rahatsız olabileceğini hesaba kattığım için biraz daha dikkatli oluyorum diyeyim size. Evet. Ne dedik? Hamburg'dayız. Ben 1,5 senedir Hamburg'da yaşıyorum. IT sektöründe çalışıyorum. Yazılımcıyım. 1,5 senedir de buraya geldiğimden beri hep diyorum ki ben bir video yapayım. Yaşadıklarımı anlatayım, deneyimlerimi arkadaşlarıma, sevdiklerime aktarayım ama olmuyor. Dedim ki ilk başta ben bir daha yani elimde bir telefon vardı eski. Daha iyi bir kamerası olan bir telefon alınca YouTube'a video çekmeye başlayacağım. Aldım. Çektim mi? Hayır. Dedim ki ya abi bunun sesi iyi çekmiyor yani. Daha iyi ses lazım. Bir mikrofon lazım. Mikrofon aldım. Video çekmeye başladım mı? <laughs> Hayır. Bakın ben bu videoyu bir sene önce aldım. Dedim ki abi ışık gerek ya. Daha iyi bir ışık olunca çekerim dedim. Çektim mi? Hayır. Işık var. Ama ben çekmedim. Yani çok zaman geçti. Yani insan çekmeyince çekmiyor. En son dedim ki ya çek kardeşim çek. Ne olursa olsun bir tane bir şeyler çek. Hani en sonunda konu bulamıyorum. Ne anlatayım falan diyordum. İşte market videosu mu çekeceğim? Araba fiyatı mı çekeceğim? Ben onları çekmek istemiyorum diyordum. Uf, yine çekmek istemiyorum. Çekmeyeceğim de. Kendimi anlatacağım. Ben dedim ki neden video çekmediğimi anlatayım dedim size ilk videomda. Yani çekemediğimi anlatayım dedim daha doğrusu. Çok da alışkın değilim böyle kameraya karşı. Hani karşımda bir arkadaşım falan olsun muhabbet dönüyor, espriler, şakalar. Ben çok şakacı bir adamım <laughs> aslında. Ama böyle olunca tek başına bir şey anlatamıyorum arkadaşlar. Ama anlatmaya çalışacağım. Haftada bir tane video yapacağım ben size. Karşılaştığım olayları anlatacağım. Yani bir şeyler anlatacağım. Az önce mesela bir tane video izledim. Videoda bir tane kız çocuğu babasına kanseri yendiğini anlatıyordu. Çok duygusaldı. Yani her ne kadar şu anda yansıtamasam da hani göz yaşartacak derecede duygusaldı.
Yani böyle şeyler anlatmam da güzel şeyler anlatmaya çalışırım ben size. Yani niye illa video yapmak zorunda mısın, yapmasan ne olur diye olabilirsiniz. Bu biraz şey aslında. İnsanlar hani geçmişte günlükler tutuyormuş. Hani Ferhan Şensoy Galatasaray Lisesi'nden itibaren günlük tutup bunları yaşlanınca kitap olarak yayınladı değil mi? Kalemimin sapını gülle donattım. Ben bu arada büyük bir Ferhan Şensoy hayranıyım. Sevgiler, saygılar, ellerinden öperim Ferhan Şensoy. Yani artık günümüzde günlük tutulmuyor. Ben birkaç kere tutmayı denedim ama tutamadım, olmadı. Yani vloglar çekiliyor, videolar çekiliyor, YouTube videolar yapılıyor. Yani ben aslında bu videoları birazcık da sizin için değil de biraz da kendim için çekmek istiyorum. Hani ileride izleyince aa ben bunları anlatmışım, bunları yapmışım. Çünkü hafıza geçici bir şey arkadaşlar. Herkesin hafızası süper kuvvetli değil. Benimki de çok kuvvetli değil. İleride unuttuğum şeyleri belki buradan izler, aa bu da olmuş derim. Tabi o zamanlar YouTube kalırsa. Evet, bir sonraki videoda tekrar görüşünceye değin küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Ve aynı yaşıt olan insanların da burunlarına pıt pıt yaparım. Görüşmek üzere. <laughs>